Marx bir kere orada kitapta da yer alıyor. Afyonu e, yani uyuşturucu anlamı var afyonun elbette. Gerçeklikten koparıcı anlamı var ve o nedenle de işte kitlelerin afyonu dediğimizde din işte insanların gerçekliği görmesini, içinde bulundukları koşulları görmesini engellemek için bir örtü olarak düşünülür. Zihin, zihin örtüsü gibi düşünülür. Oysa ki öyle değildir. Elbette bir uyuşturucu etkisi vardır afyonun ama tedavi <laughs> amacıyla da kullanılır biliyorsun. Ve e, Marx'ın bunları yazdığı dönemde Avrupa'da da esas o amaçla kullanılan bir e, ne diyelim madde afyon. Ve Marx burada e, vurguladığı insanların işte gerçekliğe kör olmaları değil, tam tersine gördükleri, açık seçik gördükleri, yaşadıkları, deneyimledikleri e, sefil, perişan, çaresiz ve içinden çıkılmaz koşullarda durumu değiştirme <clears throat> yetenekleri olmadığı, onlara bu konuda yol gösteren olmadığı, öncülük eden olmadığı, çaresiz kaldıkları noktada bir şekilde uyuşturucu değil de ağrı kesici, ağrı kesici yani kafa kafa yapmak için değil, kafa yapmak için değil, kafa <laughs> kafa acısını, ağrısını, ya kafa yapmış şöyle diyelim, kafa yapmak için değil, baş ve kalp ağrısını, ruh ağrısını gidermek için dine yöneliyor. Marx çünkü orada dinin kalpsiz bir dünyanın kalbi olduğunu da söylüyor. Ezilmiş yaratığın iniltisi olduğunu da söylemiştir. Ee, insani özün düşsel dışa vurumu da demiştir. Bütün bunlarda Marx'ın sosyolojik bir titizlik içinde olduğunu görürüz. Elbette anlama çabası Marx'ın içinde bulunduğu verili din koşullarıyla kurumsallaşmış, siyasallaşmış din kurumuyla hesaplaşmadığı, işte ona karşı bir şekilde hasmane tavır almadığı anlamına gelmez. Ama başlı başına dini değerlendirirken, analiz, analiz ederken sosyolojik bir anlama çabası içerisindedir. Yani Marx teisttir ama antiteist değildir. İşte antiteizm biraz Türkiye'de tabii sadece e, sosyalist, sol, Marksist e, hareketler içerisinde değil, genel olarak yani seküler e, çevrelerde de, e, akademiyada da özellikle pozitivizmin etkisi altında e, şekillenmiş, çıkış bulmuş sosyal bilim geleneğinde de çok yaygındır ve o yüzden de dini e, mesela burada Din Hayattan Çıkar'da yaptığımız gibi biraz sakin, soğukkanlı, yer yer empati e, kurarak dinsel duyuyu e, anlamaya, hatta hissetmeye çalışarak e, değerlendirme, yorumlama e, girişimlerinin önüne bir set çekilmiştir.